Günaydın arkadaşlar. Biz sabah erkenden kalktık. Bugün Bitlis'in Adilcevaz ilçesine ve Ahlat'a gideceğiz inşallah. E, oralarda birkaç yer gezeceğiz. Size de güzel güzel videolar çekeceğim. Şimdi yoldayız. Burası da Süphan Dağı.
Adilcevaz'ın Aygır Gölü'ne geldik şimdi. Az sonra aşağı ineceğiz. Size buradan da biraz çekmek istedim.
Sabahın erken saatlerinde geldiğimiz için kimsecikler yoktu. Ama bayağı bir rüzgar var. O kadar temiz ki gerçekten insanın içi açılıyor. Biz şimdi aşağı ineceğiz inşallah.
Birazcık daha aşağı indik. Burada fotoğraf falan çekiliriz dedik. Gerçekten harika. Ben burayı çok beğendim. Sessiz, sakin, kimse de yok çünkü erken saatlerde geldik. Çok güzel. Mutlaka buraya gelmelisiniz. Biz çok beğendik. Suyun berraklığına bakar mısınız? Gerçekten çok temiz. Gerçekten çok güzel. Su çok berrak.
En sonuna kadar geldik ama bayağı bir rüzgarlı. Birazcık oturduk. Çok fazla oturamadık rüzgardan dolayı. Ama gerçekten e, buraya gelmeye değermiş. Onu anladım.
Aygır Gölü'nde birazcık vakit geçirdik. Şimdi de e, Adilcevaz'ın sahiline geldik. Burada birazcık e, dinleneceğiz. Çay falan içeceğiz. Aygır Gölü gibi güzel olduğunu söyleyemem ama yine de güzel. E, biz çayımızı falan içtik. E, şimdi de aşağı ineceğiz inşallah.
Buraya kadar indik. Ee, birazcık pis kokuyor. Yani neden kaynaklı bilmiyorum ama ama fotoğraf çekmek için falan çok güzel yerleri var. Bence Adilcevaz'a siz de gelin derim. Ee, biz buradan daha başka yerlere de gideceğiz. Bakalım nerelere gideceğiz.
Şimdi de Tuğrul Bey Camii'nin oraya geldik. Geçerken Pir Gayip Baba'nın türbesini gördük. Burada da bir dua okuyalım dedik. İçerisi kilitli şu şekilde. Çok bakımsız bırakmışlar ama.
Abdurrahman Gazi Türbesi'ne geldik şimdi de.
Ahlat'a geldik. Adilcevaz'dan buraya geçtik. Ee, şehitlik mezarlığına geldik. Şimdi oraya da size göstereceğim. Şimdi içeri girelim.
Şehitliğin yanında hediyelik eşyalar da vardı. Onlara da baktık. Şimdi de Emir Bayındır Kubbesi'ne gideceğiz. Yanında camisi de var.
Şimdi de Emir Bayındır Kümbeti'ne geldik. Bakalım içine giriş varsa inşallah içine de gireceğiz.
Şurada az ileride de e, Selçuklu Şehitliği var. Emir Bayındır Kümbeti'nin e, özelliği yazıyor burada.
dört yüz seksen yedi. Ve bakın hemen karşımızda bir türbe var. İki katlı kümbet, ev gibi. Alt katı çilehane, mezar odası, üst katı ise ibadethane odası karşımızda. Ve şimdi bu kümbetin altında kim yatıyor Sayın abi? Bu kümbetin sahibi Emir Bayındır'la eşi Şah Selime Hatun.
Şah Selma.
Kişi yatıyor. Şah Selime.
Sah, ha, Selma.
Şah Selime Hatun. Emir Bayındır'la Selime Hatun. Ve üst katında ise eski tarihte şehit düşenlerin üzerinde belli bir süre dua ve namaz kılınır. Ve Amin.
Rabbim sana razı olsun.
Ve kümbetin yanında Emir Bayındır'ın askerlerinin mezarları var.
Selçuklu mezarlığından yapın.
Yok yok burada.
Sadece şurası.
Sadece burası askerlerin mezarları. Deprem sonucu toprak
Şimdi de Selçuklu Mezarlığı'na geldik. Hemen e, Emir Bayındır Camisi'nin hemen az aşağısındaydı zaten. Buraya uğrayıp bir dua edip öyle geçelim dedik.
Burada harabe şehire geldik. Şu şekilde göstereyim. İçine girebilirsek içine de gireceğiz. Harabe şehrin içine doğru girelim bakalım.
İçerisine geldik. Size birazcık içerisini gezdireyim. Birazcık kötü kokuyor gerçekten.
Dışarısı da bu şekilde. Bir de buranın görünen arka yüzü var. Muhtemelen oraya geçemeyeceğiz ama.
Şimdi de başka bir yere gidiyoruz. Bakalım rotamızın üstünde neresi var. Oraya gideceğiz. Gittiğimizde haritadan bakacağız. Başka neresi var gezilebilecek. Oraya geçeceğiz. Buradaki turumuz bu kadardı.
Harabe şehrin arkası da bu şekilde.
Selçuklu Köprüsü'ne geldik şimdi de. Şu şekilde göstereyim.
Burası da çok güzelmiş. Burayı da çok beğendik. Fotoğraf falan çektik hatta. Buradan da sahil kalesine geçeceğiz inşallah.
Şimdi de sahil kaleye geldik. Bakalım içeride bir şey var mı?
İçeride bir şey yoktu. Sadece etrafı kalelerle çevriliydi. Bu kadarcıktı yani.
Alışveriş merkezine geldik. Ahlat Park'a. Bakalım içeride güzel bir şeyler var mı?
Geldik ama e, pek işimize yarar bir şey yok galiba burada. Yani bulamadık daha doğrusu. Hala bakıyoruz ama muhtemelen de bir şey bulamayacağız. Zaten iki katlı. Üst katına da bir bakarız. Sonra çıkarız zaten.
Küçük.
Tekrardan sahilin öbür tarafına geldik. Ahlat sahilinin. Birazcık oturduk, çay falan içtik, bir şeyler yedik. Artık hava da soğumaya başladı zaten.
Artık eve dönüyoruz. Ee, zaten akşam oldu. Yasaklar da başlar. Ee, bugünlük vlogumuz bu kadardır büyük ihtimal. Bayağı bir yerler gezdik, yorulduk. Beni takip edip izlemeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone olun. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.